Bir erken seçim kararıyla seçime gidilmesi isteniyor. Çünkü 2014 yılında meclis tarafından seçildi. 2019'da da halk tarafından seçildi. Şimdi önemli bir kesim diyor ki efendim siz iki kere seçildiniz. Seçim normal zamanında olursa siz üçüncü kez aday olamazsınız. Onlar da diyorlar ki yok, o ilk seçildiğimiz sayılmaz, onu meclis seçmişti. Sonra yeni sistemde bir kere seçildik, dolayısıyla olabiliriz. Her neyse, bu tartışma uzun bir iş. Bu tartışmalara girmemek adına çok büyük ihtimalle meclise bir erken seçim kararı aldırıp erken seçime gitme ihtimallerini son derece yüksek görüyoruz. Bu ne demektir? Yani erken seçim olup 2022 yılında seçim olması demek sadece ve sadece bir senemiz kaldı demektir. Bir sene gerçekten de su gibi geçecek, göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bir süredir. O nedenle bizim yeniden Refah Partisi teşkilatları olarak bundan sonra her pazar günü seçim olacakmış gibi o haftamızı değerlendirme mecburiyetimiz var. Artık yeniden Refah Partisi olarak, milli görüş kadroları olarak yeniden meydanlara inme vakti gelmiştir. Milli görüşün sesini, kurtuluş müjdesini, çarenin mevcut olduğu gerçeğini seçmenimize 83 milyona duyurma vakti gelmiştir. Gece gündüz topyekün tam bir seferberlik halinde demir çarıklarımızı giyerek Türkiye'yi karış karış dolaşma, gerçekleri anlatma, kurtuluşun yolunun milli görüş ve yeniden Refah Partisi olduğu gerçeğini anlatma zamanı gelmiştir. Yeniden Refah Partisi olarak Erbakan hocamızın göstermiş olduğu hedeflere ulaşma kararlılığıyla yola çıkıldı. Kutlu kervan yola devam ediyor. Yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için ve adil bir dünya için biz geliyoruz diyor. Mutlaka ama mutlaka denk bütçenin gerçekleştirilmesi lazım. Kaynak ihtiyacımızın borçlanarak değil, milli kaynak paketleriyle karşılanması lazım. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi biz bir de bu borçları alırken %20, %25 faizle aldığımız için altından kalkılması mümkün olmuyor. Bütün bunları sizin de çok iyi bildiğiniz gibi geçmişte yapan Erbakan hocamızın önderliğinde milli görüş anlayışıdır. Ve inşallah yeni dönemde ikinci 40 yılda bütün bu adımları atacak olan da yine milli görüş olacaktır. Yeniden Refah Partisi olacaktır. Ve biz yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki bu ülkede adaleti ve refahı ancak ve ancak biz tesis ederiz. Ancak ve ancak milli görüş tesis ederiz.
İyi, çok güzel söylüyorsun da ne malum? 80 tane parti var. Hala da her hafta bir parti kurulmaya devam ediyor. Onlar da çok güzel şeyler söylüyorlar. Adalet diyorlar, kalkınma diyorlar, refah diyorlar, ekonomi diyorlar. Ne malum, niye bu 100 tanesi değil de yeniden refah bunu yapacakmış? Bu noktada biz ne diyoruz? Bizi sakın ha sakın diğerleriyle karıştırmayın. Neden karıştırmayın? Çünkü bizim kapı gibi iş bitirme belgemiz var da onun için. Kapı gibi iş bitirme belgesi referansı olan partiyiz. Neymiş o iş bitirme belgen? İşte 76-77 yılındaki koalisyon ortaklığı Milli Selamet Partisi. 74'teki koalisyon hükümet. 96'da 54. hükümet. Efsane hizmetler gerçekleştirildi. Fiilen hayata geçirildi. 54. hükümette yaşanan bolluk ve bereket dönemini hala da Türkiye'nin dört bir yanında her kesimden insan hasretle, özlemle anıyor, hatırlıyor, milli görüşe Erbakan hocamıza dua ediyor. Sizler de il başkanlarımız olarak bizler de Türkiye'yi dolaştığımız zaman bu manzaraya şahit oluyoruz. Bu millet bunu yaşadı, milli görüşün tadını aldı. Orada dar gelirli milyonların refah seviyesi arttırıldı. Bütün ekonominin çarkları dönmeye başladı. 70'lerin Türkiye'sinde 200'den fazla sanayi tesisinin temeli atıldı. Bugün Türkiye'nin dört bir köşesinde halen daha bir fabrika bacası tütüyorsa o dönemde ağır sanayi temellerinde temeli atılmış bir fabrikadır. Dolayısıyla biz en muazzam bir manevi mirasa, tertemiz bir geçmişe sahibiz. Referanslarımız sağlam, iş bitirme belgemiz var. Bizi iş bitirme belgesi olmayanlarla karıştırmayın.